Evet, haftalık sohbetlerimizde gene huzurunuzdayız. Bugünkü konumuz çok farklı. Aslında anlatacak çok şey var ama Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yıl dönümü münasebetiyle ben bugün söyleyeceklerimi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü çok daha önemli bir konuya ağırlık vermek gereğini hissettim. Şimdi bugünkü konumuzun başlığı kutlanacak Cumhuriyet mi kaldı? Başlığımız bu. Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık, demeçler verildi, efendim nutuklar çekildi, bültenler dağıtıldı, ilanlar verildi. Herkes Atatürkçü kesildi, herkes Kemalist kesildi falan filan. İşte Cumhuriyet'in önemi anlatıldı. Tabii belli başlı yerlerde hiç bahsetmediler bile. Mesela Diyanet İşleri Başkanı hiç bahsetmedi bile. Ne Mustafa Kemal'den vesaire. Bunlar tabii ulusal bir politika gereğidir bu. Evet, bugün size konumuzun başlığı dediğim gibi kutlanacak Cumhuriyet mi kaldı? Bu Türkiye'de çok sevdiğim, saydığım, çok önem verdiğim, önemsediğim ve çok değerli bir yazarımız olan Sayın Mustafa Yıldırım Bey'in bir yazısının başlığıydı. Bu yazı bizde 2019 yılının 28'inde yayınlandı. Şöyle diyordu Sayın Yıldırım yazısında, işte kutlanacak Cumhuriyet mi kaldı? 29 Ekim'de Cumhuriyeti kutlayacağız diye 2019'dan bahsediyoruz. Şimdi bugün 2022'deyiz. Yine Cumhuriyeti kutladık. Ala yuvala ile kutladık. İlanlar verildi, demeçler verildi. Allah, kortejler düzenledi, havai fişekler atıldı. Şarkıcılar geldi, bağırdılar, çağırdılar, türkü söylediler. Onlar onu yaparlarken benim aklıma Selda Bağcan'ın bir şarkısı geldi. Uyu yavrum uyu, şarkılarla, türkülerle uyutayım seni geldi. Neyse. Şimdi efendim ben yazıya gireyim hemen. Türkiye'de bir kamuoyu araştırması yapılsa ve Atatürk gençliğe nerede hitap etmiştir diye sorulsa kaç kişi doğru yanıt verir acaba? Siz önce kendinize bir sorun bakayım, biliyor musunuz? Tabii tavsiye etmek haddime düşmez ama ben bu kaç kişiyi şöyle size aktarmak istiyorum. Kaç Kemalist, kaç Atatürkçü geçinen bu sorunun cevabını bilir. Böyle napalm bombası ağırlığında bir satırla giriş yapmış Mustafa Yıldırım Bey yazısına. Devam ediyoruz. Atatürk'ün gençliğe seslenişinin zamanını, öncesindeki son sözlerini kaç kişi anımsar? Biliyor musunuz? Sanmıyorum. Geçelim.
İşgalcilerin maşası, ulusal güçlerin düşmanı İngiliz Ali Kemal bile linç edilen başyazar denilerek aklanıyor. 19 Mayıs, 23 Nisan ve Cumhuriyet anılırken işin aslı gizleniyor, siyasal partilerin ve kurumların yönetimleri etnik azınlıklar mozaiğine uygun. Vehamet burada. Ne diyor? Bir daha okuyalım. Siyasal partilerin ve kurumların yönetimleri etnik azınlıklar mozaiğine uygun. Yani bir gelecek geliyor. Siyasi partiler ismi ne olursa olsun etnik azınlıklar mozaiğine uygun. Dikkat. Uygun yapılandırılıyor. ABD'den, Avrupa'dan, Rusya'dan, İran ayetullahlarından, Çin'den, Katar'dan medet umanlar toplumu kuşatıyor. Böyle bir dönemde Atatürk'ün gençliğe sesleniş öncesindeki sözleri yozlaşanlara açık uyarıdır. 1925'teki Kürt Şeyhi önderliğindeki isyanın bastırılışını, hilafetin kaldırılmasının ardından gelişen olayları anlatan Cumhurbaşkanı Atatürk, Terakkiperver Parti'nin sözde demokrasi için düzenlediği yıkıcı etkinlikleri de açıkladıktan sonra Türk Cumhuriyeti'nin dayandığı temel ilkeyi şöyle belirtmişti. Geçtiğimiz günlerde, buraya ben bir girme yapıyorum izin verirseniz. Geçtiğimiz günlerde televizyonda böyle anlı şanlı ilim adamları, profesörler bir tartışma yaptılar. Halen daha günümüzde İttihat ve Terakki ve Terakkiperver Partisi ile Hürriyet ve İtilaf Partisi'nin çatışmaları varmış. Kapatıyorum. Devam ediyorum. Bir takım şeyhlerin, dedelerin, seyitlerin, çelebilerin, babaların, emirlerin arkasından sürüklenen ve falcılara, büyücülere, üfürükçülere, nuskacılara, talih ve hayatlarını emniyet eden insanlardan meydana gelmiş bir kitleye medeni bir millet gözüyle bakılabilir mi? Bakılabilir mi sizce? Bugün bakıyorsunuz sokaklarda fesli çocuklarımız geziyor. Ayağında şalvarları, terü taze çocuğumuz 5-6 yaşında fesiyle geziyor. Bugün vasıl olduğumuz netice, asırlardan beri çekilen milli musibetlerin intihabı ve bu aziz vatanın her köşesini sulayan kanların bedelidir. Bu neticeyi Türk gençliğine emanet ediyorum.
Bu sözlerinin ardından bir an soluklanan Atatürk, "Ey Türk gençliği" diye başlamıştı. Sesi giderek kırılıyor, buğulanıyor, gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Salondaki Cumhuriyet Halk Fırkası delegeleri heyecanla ayağa kalkmışlardı. Onların gözlerinden de yaşlar iniyordu. Sonraki gün Batı gazetelerinde büyük söylevin son günü haberlerinde heyecanlı, duygulu ortam da yansıtılıyordu. Bunlardan Daily Telegraph 22 Oktober 1927 tarihli baskısında Mustafa Kemal and Lawrence gözyaşları içinde başlığını atmıştı. Ey Türk gençliği, karanlığın kökünü unutturma diyor Sayın Yıldırım. Dikkat edin. Gençliğe seslenişi 1938'den beri yinelemekten öteye gitmeyenler. Yani sadece hamaseten söylüyorlar işte gençliğe sesleniş. Biraz önce de Sayın Yıldırım vurgulamıştı ya, sokak politikasının bir gereği, sloganı oldu. Sokak siyasetine malzeme edenler sesleniş öncesindeki son sözleri bilmezden geliyorlar. Oysa o sözler içine düştüğümüz zifiri karanlığın 100 yıllık kökünü açıklıyordu. Şimdi Türk devletinin kökleri sökülmüşken 29 Ekim 1919'da, pardon 2019'da hangi cumhuriyeti kutlayacağız? Soruyor. Yazı 28 Ekim 2019 tarihinde Ceritlerin Yayla Yurdu'nda yazılmış. Yıldız açıklama. Batı'ya sığınan sözde dava arkadaşlarının parantez Rauf Orbay, Halide Edip, Adnan Adıvar. Seslenişin hemen ardından İngiliz gazetelerine yazdıkları günümüze dek uzanan sinsi düşmanlığın batılı, doğulu, güneyli, kuzeyli yabancılara sığınmanın kökünü gösterir. Evet, yazı bu kadar. Şimdi benim elimde en son 37. baskısı yapılmıştı. Işıklar içinde yatsın Attila İlhan'ın tokat gibi bir kitap dediği Sivil Örümceğin Ağında. Bu kitabı ben Türk'üm diyen herkes mutlak surette okumalı. Hemen akabinde bir kitap. Meczup Yaratmak. Said-i Kürdi Nursi ve Yanıltma Ustaları. Gene Mustafa Yıldırım. Bence çok önemli. The General. Karanlık Vahşilerde, Vadilerde Şeyh NATO İttifakı.
Bir dil sürçmesi oldu. Vadi diyeceğim ama vahşi dedim ama zaten vahşiler karanlıkları bekliyorlar. Özellikle Şeyh ve NATO ittifakının vahşileri. Vahşete gebe. Yiz. Yine Mustafa Yıldırım, Azerbaycan'da Proje Demokratiya. Azerbaycan'daki sivil örümceğin ağında. 58. gün. Ortağın çocukları. İki tuğla gibi kitap. Zifiri Karanlıkta bir. İçten çürüme. Celladın gecesi. Zifiri Karanlıkta 2. Demokrasi tuzağı, celladın zaferi. İşte kendilerine demokratız diyenler, demokrat geçinenler, insanlara özgürlük diyenler, halklara özgürlük diyenler bugün timsahın gözyaşlarını akıtıyorlar. Evet. 5-6 Kasım 2022 İzmir Kitap Fuarı. Sayın Yıldırım SİA kitap standında okurlarıyla buluşuyor. Bu kitapları mutlaka okuyun. Hepsine mecaliniz yetmezse mutlaka ve mutlaka Sivil Örümceğin Ağında'nı okumanız lazım. Teşekkür ediyorum. Kalabilirseniz aklınıza mukayyet olun ve sağlıcakla kalın diyorum. Eyvallah.